İlk yağmurda hep böyle oluyor. Tır çıkamıyor. Destek veriyor arkadaki şey. Bakın arkadaki arabalar da gelemiyor. Şu anda yol aman çok kaygan, çok dikkat et abiciğim. Çok bak yer çok kaygan. Dikkat et. Her sene aynı. Bu mevsimde ilk yağmur yağdı mı yollarda bak yürüyemiyor. Yavaş yavaş beyler, yavaş yavaş gel. Çok kaygan hem de. Çok dikkat et. Bakın çıkamıyor bakın araba orada kaldı bakın. Yine kepçe yardım etmesi gerekiyor. Eyvallah kardeşim. Her, her sezonda böyle oluyor, onu anlatıyorum. Olduğu yere patinaj görüyor musunuz? Bak şimdi kalkacak, kalkamayacak bakın. Bak şimdi kalkacak, kalkamayacak. Her sezon aynı şey oluyor.
Gel gel gel.